Değerli arkadaşlar, kıymetli medya mensupları, bugün başkentimizin kent içi ulaşımına büyük katkısı olacak önemli bir metro projemizin Kızılay'a ulaşacak tünel kazılarının başlatmanın gururunu yaşıyoruz. Şu an Kızılay Meydanı'nda 500 metre mesafede Zafer Parkı'ndayız. AKM-Gar-Kızılay Metrosu'nun Kızılay'a bağlayacak kazı çalışmasını bugün sizlerle birlikte başlatıyoruz. Değerli medya mensupları, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı 2020 yılını ulaşım ve haberleşme projelerimiz bakımından oldukça verimli bir yıl olarak geçirdi. Ülkemizin dört bir yanında şehirlerimizi birbirine bağlayan projelerimizi açarken dünya ve bölgemizle bağlarımızı güçlendirdik. Son 18 yılda ülkemizin dört bir köşesinde ulaşım ve haberleşme için harcadığımız 914 milyar liralık toplam yatırım miktarı içinde demiryolları %18,8'lik oran ve 171,6 milyar liralık tutar ile ön sıralarda yer almaktadır. İfade ettiğim gibi 2020 yılında dolu dolu bir ulaşım ve yatırım ve haberleşme açısından dolu dolu bir yıl geçti. 2021 yılı da inşallah bunun başlangıcı oldu. Daha da dolu dolu. Son 18 yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde adeta 100 yıla sığamayacak çok büyük işleri becerdik. 2020 yılında özellikle Kuzey Marmara Otoyolu, Ankara-Niğde Otoyolu, Ankara Gölbaşı Şehir Geçişi, Samsun-Sivas Demiryolu gibi hatlarda çok önemli projeleri vatandaşımızın, milletimizin hizmetine sunduk. 2021 yılına da çok hızlı bir başlangıç yaptık. Kömürhan Köprüsü'yle başladık. Daha sonra TürkSat 5A uydusunu uzaya fırlatarak adeta uzayda da varlığımızı, gücümüzü bütün dünyaya hissettirdik. İnşallah 2021 yılında yine Cumhurbaşkanımızın liderliğinde vatandaşımızın, milletimizin yaşam kalitesini yükselten projelerle hep birlikte olacağız. Çok iyi bildiğiniz gibi hizmet siyasetini benimseyen hükümetimiz halka hizmeti hakka hizmet olarak görmekte, halkımızın ihtiyacı olan her noktada yanında olmayı kutsal bir görev addetmektedir. Tünel kazılarının son aşamasını bugün başlatacağımız AKM-Gar-Kızılay hattının başkentimiz halkına hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum.